Merhaba kahveli çiçekli ailesi. Orkidelerimin dalları geliyor. Bakın burada bir dalımız var. Şurada netleştirmeye çalışıyorum. Evet. Sonra buradaki dalımız kocaman oldu. Şurada bir dalımız var. Kocaman oldu. Şuradakilerden henüz bir dal görmedim. Buradaki iki dalımız büyüyor. Buradaki dalımız iyi gidiyor. Burada bir dalımız var. Alttaki kök, üstteki dal. Buradan bir dalımız geldi. Şuradan dalımız geldi. Şu güzellikten iki tane vardı. Bakın biri burada. Diğeri de şurada. Evet, şurada bakın. İşte şurada iki dalımız. Evet. Buradakiler de. Şurada bir tane kara kızım var. Geçen sene dal vermemişti. Bakın şu alttan dalı geliyor. Evet. Şurada bir tane dalımız bakın patlattı. Tam şuradan gözüküyor. Evet. Burada da iyi gidiyor. Şunu hırpalamıştım. O henüz bir dal vermedi. Bu geçen sene bir dal vermişti. Bu sene de henüz bir şey gözükmüyor. Evet. Buradakinde henüz bir dal göremedim. Şu sanki bunda bir dal vardı. Evet. Şuradan geliyor dalımız. Çift gövde olmuştu bu. Evet. Şurada dalımız var. Şunu dalını hatırlamıyorum. Geldi mi gelmedi mi buna bakmamıştım galiba. Şu güzelliğe de bakmamıştım. Şimdi bakacağım sizinle beraber. Henüz burada bir dal göremedim. Bu da geçen sene çiçeklenmişti. Evet, şuradan bir şey geliyor. Evet, dalımız şurada. Bakın gözüktü. Şurada dalımız. Arkadan çocuklarımın sesi geliyor. Evet, bunun dalı kocaman oldu. Evet, bunun da dalı geldi. Bakın yaklaştıralım. Şöyle. Evet, şurada gözüktü. Evet, bunun da dalı gözüktü.
Şu henüz bir dal göremedim. Bu geçen sene dal vermedi. Bu Nazlı önceki sene dört tane dal vermişti. Bu yine tembelliğine devam ediyor ama çok fazla kök verdi, yaprak verdi. Henüz bilmiyorum, bir şey göremedim. Şunda bir şey var mı bakalım. Evet, şuradan dal geldi. Bakın, dalların arasında dal var. Şunu da göremedim. Bakalım. Henüz bunda da bir dal gözükmedi. Şuna da bakalım birlikte. Henüz bir dal göremedim. Telefonla bakmaya çalışıyorum çünkü kafam <laughs> oraya giriyor. Evet, hatırlarsanız bu dalını kuruttuğunda bir dal geliyor. Yaprağını kuruttuğunda bir tane dal veriyor demiştim. Pardon, çiçek dalı veriyor. Evet. Bakın kocaman bir dal geldi. Evet, bu dalımız da bu Nazlı'dan geldi. Şu hasta orkide gelmişti bakın. Toparladı artık. Şurada bir çıkıntısı var. Ama bakın sanki kıpırtı var orada. Evet, bunu da bakalım. Göremedim. Henüz hiçbir şey göremedim bunda da. Henüz burada bir şey yok. Ya da göremiyorum. Henüz göremedim bunda da bir şey. Şuradaki minnoşumuz her sene dal veriyor. Bakalım bu sene ne oldu? Kök var ama henüz bir dal yok. Bunları ben sulamayı unuttum. Bu sapsarı oldu. Ama ciddi unuttum yani. Tamamen kökler kurumuştu. İnşallah ölmez. Ortası gayet iyi. Aşırı susuz bıraktım. Tamamen sulamayı unuttum ben bunları. Şimdi iyi. Dün suladım ama şöyle bir şey oldu. Bakalım gidişatı gözlemleyeceğiz. Evet, bu güzellikte henüz dal yok. Ama şu ara açıldı. Bakın beyazladı orası sanki.
Şu da daha yeni dalını kuruttu, bilmiyorum. Bunu yeni kırdım. Gidişata göre bakacağız. <laughs> Köklerimiz yukarıdan aşağıya kadar gelmiş ve halen aktifler bu güzelliğimin. Bakalım iyi gidiyorlar ya. Evet, bayağı bir bocalattık bunları biz. Ama toparladılar. Bu arada bir H B yüz birli suyla suladım ben bunları. Bir kez. İyi gidiyorlar. Arka seste küçük oğlum ve abi ablasıyla kahkahalar geliyor. İyi gidiyorlar. Bakalım bundan dal gelecek mi? Bunu Rize'ye gittiğimde hasta etmiştim. Şurada bir kıpırtı var ama iki yıldır var. Henüz hiçbir şey. Hmm, şurada bir şey var. Bakalım. Galiba kök. İyi gidiyorlar. Şöyle altına bir tane taş koyuyorum suladıktan sonraki kökleri hava alsın ve çürümesin diye şöyle köşesine denk getiriyorum ve üstüne koyuyorum ki tam oturmasın, alttan hava alsın diye. Biraz böyle dengesiz oluyor ama toparlıyor. Evet, bakın. Evet, eşim fazla sulamıştı ve bocalamışlardı ama yavaş yavaş toparlattık hepsini. Dallarımız geldi. İyi gidiyoruz. Sizlerin orkideleri nasıl? Hepsi bol çiçekli olsunlar. Güneş ne tarafa gidiyorsa bol gün ışığı o tarafa yönleniyor dallarımız, bakın. Bunun burasına su, su damlatmıştım muhtemelen. Altında su unuttum diye hatırlıyordum ama muhtemelen sulama esnasında buraya su damlattım. Maxim'le durdurduk. Bunun da kökleri aldı başına gitti. Dalımız da iyi gidiyor. Üstten gelmesini istiyordum dalın ama asla üste gelmedi. Israrla buradan geliyor. Çevirmek de istemiyorum, kırılacak diye korkuyorum ama ne zaman çevirsem yine aşağıya dönüyor. Dengesiz olacaklar diye korkuyorum. İşte böyle. Videoyu şimdilik kapatıyorum. Hepinize bol çiçekli orkideler dilerim. Allah'a emanet olun. Bakın bu minnoş bile kocaman bir dal verdi. Köklerimiz çok aktif ve bol çiçek açıyor. Şöyle biraz yüksek koyuyorum ki altından hava alsın, çürümesin.
Bunun kökü alta yapıştı. Onu da biraz böyle koyalım. Hava alsın. Hepinize bol çiçekli orkideler dilerim. Hayırlı cumalar, hayırlı günler diliyorum.